Rivals ödüllerimiz 2 tane 84 player pick. Haydi. Abi bunlar kim kral? Walkout yok, tamam Saka sakin. Rulli geldi. Ya Muslera mı geldi? Muslera. O 75-35 açtım. Walkout. MO Alman İlkay. Duble olsun. Duble. Duble değil. Eyvah. Sen bilirsin. Walkout mega paket. MDO Oberdorf. Oğlum anlıyorsun artık ya. Of. Aldı, satın aldı. Walkout yok artık. Kaleci Reimero. 84 artı. Başlıyorum. Ver. Muslera. Bir şeyler yaptık. Saka 50k mıydı? Saka ne kadar? Mittelstadt'tan fazladır. Saka'yı aldım. 150k'ya ne alınır? Hangi kartlar? Bir tane Neymar alabilirsin istersen. 135'in altına almaya çalış. Neymar 145 mi olmuş? Oğlum ne ara oldu ya? Dünkü SBC paketi ne geliyor? MO Japonya Hasegawa geliyor. Haydi haydi. Yok abi gelmiyor. 100k'lık paket. Haydi. Walkout. MDO İspanya Rodri. Rodri. Rodri bu ya. Bu Rodri. Bunun arkası varsa yok şok derim yani. Yok tamam Rodri. İşte bu. Güzel. 82 artı 3. Bundan walkout gelmeyecek biliyorum. Nadir altın paketi. Draft paketi. Merhaba. Walkout yok. Bir nadir altın paketi daha. Walkout yok. Team of the Week seçimi oyuncusu. Ne geliyor? Walkout. MO. Portekiz. He. Ruben Neves. Walkout. 77-2. Sol bek. Rolfö. İşte bu. 77-2. Her gün yenilenen SBC paketinden Rolf'ü açıyoruz. Jumbo nadir oyuncu paketi. Ne geliyor? Walkout gelmiyor. Tamam 40. Walkout. MO. Yine mi İlkay? Arkası olsun bu sefer ama. İlkay ağabey. Arkanda birini getir lütfen. Ya Allah'ım yarabbim. Bütün keyfim kaçtı. Bundan walkout bile atmayacak. Attı. Şaka yaptım. Kaleci mi? Emiliano Martinez. Board arkası Emiliano Martinez. Promotion. Satılabilir paket var mı lan? Bir tane şundan açtık o zaman. Zın. Yok. Oh! Yes! İşte bu! <laughs> Neler diyorsun? Bir tane açalım dedim. Nico Williams. Promosyonları açalım. Zınk. Zınk.
Walkout. MOO. Portekiz Bruno Fernandes. Güzel. Güzel. Todibo. Todibo ne kadar olmuş? Todibo ne kadar olmuş? 2.5'tu. 1.600. Çok daha düşmemişler. Tamam. Meta çok düşük kartlar. 80-81 ratingli kartlar. Rashford hariç düşüşte. Coman düşüşte. Yani öyle. Gölgeleri niye alıyoruz? Oyun başlayınca insanlar kullanmak isteyecek diye mi? Evet. O walkout'muş lan. Gusto'ya bakalım. Ferdi'ye bakalım. Bir de Dalo'ya bakalım. Oo, bunu da alınabilir ha. Bu da alınabilir gibi duruyor. 1.5'a falan. Doku artmış diye biliyorum. Doku'ya bakalım. Oğlum daha demin 4K'yı biz niye almadık Upamecano'yu? 7900. Eyvah. 4K'ya Upamecano markette 100 tane vardı. Ya oğlum bizim akıl niye çalışmıyor ya? Durdu, beyin durdu. Chat siz niye söylemiyorsunuz? Doku öldü. Doku ölmüş evet. Coman kaçtı? Coman 7 idi daha demin. Bir artış gerçekleşti mi? Yok. Gerçekleşmiş evet. 7800. Oğlum 7K'yı alsaydık niye almadık biz bunu? Davis. Davis hiç bilmiyorum. Davis'e hiç bakmadım bile. Bilmiyorum. Gel FP açalım biz. <laughs> Gel FP açalım biz. 2 tane kalmış. Zınk. Haydi oğlum. Walkout yok. Kim bu? Bu kim lan? Ne oluyor lan? Burası neresi oğlum? Julian Brandt. Ona Batye. Yukarı yukarı. Bunlara bid bakacağız. Alo. Unutmayalım bak. Şunları unutmayalım. Şu 85'lere bid bakacağız. Hiç yok. Hiç yok. Göremiyorum. Göremiyorum. Heh bak gelmişler buraya. Yapmışlar bile. Abi şunlara dilenci değilim sadece. 15-20 tane alacağım, çekileceğim. Son paket. Walkout bekliyoruz. Haydi. Yok. Evander geliyor. Çok iyi. Çok iyi. Bak buna da bid vermişler. 1250 vereyim de şu adamın ekmeğiyle oynayalım. Şuna da 1250 vereyim. Şuna da vereyim. Sence paketleri açalım mı? Yarınki promoyu mu bekleyelim? Kral, keyfin ne istiyorsa. Ben açtım. Mendy açtık. Rodrigo açtık. Nico Williams açtık. Saka açtık. Rodri açtık. Demek ki o fiyatı artırıp ekmeğimle oynayan lavuk sendin. Eyvah yakalandık. Timsah. Wirtz meta mı bilmiyorum. Ben olsam satardım ama onu söyleyeyim sana. Fiyatından habersiz. Enzo mu geldi? Ver bir Mbappe ya hadi ya. Ibanez güzel. Oo bak low metalar yani 80 rating metalar sırt yani şu an. Feci kötü. Oğlum div ödülleri çok kolay, çok iyiymiş lan. Satılabilir 84 pik veriyor sana. Müthiş bir şey bu. Haaland ölmüş 289K ne? Ben Haaland'a hiç bakmadım bile fark ettiysen. Walkout. Kaleci. Courtois mı? Courtois iyi 89. Okeyim, okeyim ben Courtois'ya. Yarına saklayıp hiçbir şey çıkaramayacağım ben. Lan niye saklıyorsunuz ki yarına, ben anlamıyorum. Hey herkes promosyon paket promosyon mu açacak yani? Senin kompani neymiş bir saattir? Kral adam şey oldu, heyecanlandı kompani açtığı için. Sen de açsan sen de heyecanlanırsın. Adam 1 milyon coin kastı tekte. Eyvah yukarısı doldu. Hakkı değişiklik doldu hocam, doldu. Ben bir tane oyuncu biliyorum. Adını söylüyorum size. Her seferinde 1K'ya gidiyor. Her seferinde 1K'ya alıyorum ben bu adamı, kadını. Şu.
Bid verebiliyor muyuz 650'ye? Verebiliyoruz. Abi bu kartı ben hep 1K'ya alıyorum. Yani alayım 650'den 1K'ya listeleyeceğim bunların hepsini. Bu kart ne işe yarıyor? Bu kart şu SBC'de kullanılıyor. Ve oyuna yeni başlayanlar bu SBC altyapı SBC'lerini bitirmek isteyecek ve Futbin'de bu kart olacak. Bu. İlk 11 dahilinde ligler tam 11, 11 farklı ligden aynı uyruktan oyuncu istiyor. O yüzden 7 tane de nadir istiyor. Hollandalı sol kanat ve kadın Premier Ligi. Ben bu kartın artacağını düşünüyorum. Ben soyunuyorum. Kusura bakmazsınız. Kusura bakmazsınız. Yayında soyunabilir miyim? Walkout yok.